Merhaba, Minecraft'ta Enderman hakkında bilinmeyenleri öğrenmek için abone olup like atmayı unutmayın. O zaman ışınlanmaya başlayalım. Enderman üç blok yüksekliğinde insansı tarafsız bir yaratıktır. Kışkırtılınca saldırırlar. Bazı blokları alabilme ve ışınlanabilme özelliklerine sahiptirler. Bu özellikler dışında Enderman, diğer tarafsız yaratıklardan farklı olarak üst bacaklarına, vücutlarına ve kafalarına bakınca da saldırır. Bu özellik yirmi beş blok uzaktan, hatta daha öteden bile bakarken ortaya çıkabilir. Endermanler ayrıca oyuncuyu altmış beş blok öteden görme özelliğine sahip. Bir oyuncu Enderman'e bakarak kışkırttığında Enderman ağzını açar ve oyuncu oradan uzaklaşana kadar oyuncuya bakar. Enderman herhangi bir şekilde kışkırtıldığında zombi domuz adamlara ve kurtlara benzer, korkutucu bir ses çıkarır. Mağaraların derinliklerinde bir oyuncunun yakınında Enderman varsa oyuncu çığlık sesleri duyabilir. Endermanler genellikle kendi evleri olan End'de doğarlar ama hala yedi ya da daha az ışık seviyesi gereklidir. Diğer yaratıklara oranla on kat daha az sıklıkla yeryüzünde de doğabilirler. Gruplar şeklinde doğarlar ve düzenli olarak geceleri beş Enderman'e varan gruplar şeklinde görülürler. Endermanler uzun uzuvlara ve ince vücuda sahiptirler. Yüne benzeyen siyah derileri ve parlayan mor gözleri vardır. Işınlanırken Nether portalındaki ve Ender sandığındaki gibi mor parçacıklar yayarlar. Agresifken ağızlarını açarlar ve size hızla koşuyormuş gibi sallanırlar. Bu hareketi yaparken ilginç bir ses çıkarırlar. Agresifken ışınlanınca oyuncunun arkasında belirmeye meyillidirler. Endermanler sudan ve yağmurdan hasar görürler. Endermanler zombi domuz adamlar ve kurtlar gibi saldırılmadığı sürece karşılık vermeyen tarafsız yaratıklardır. Farklı yönü ise nasıl kışkırtıldığıdır. Birine saldırmak dışında vücuduna veya daha üstüne bakıldığında saldırırlar. Bakınca saldırma olayı çok uzaklardan da etkilendiğinden düzlük alanları ya da çölleri incelerken dikkatli olunmalıdır. Enderman düşmanını yakalamadan bırakmaz. Yüzlerce metre ileri gidilse bile öldürene kadar ya da dış etmenler tarafından dikkati dağıtılana kadar peşini bırakmaz. Düşman Enderman aniden ortadan kaybolduğunda çok dikkatli olunmalıdır. Onlar hala size öfkelidirler. Fakat sadece biraz uzağa ışınlanmıştırlar. Ya kapalı bir alandadırlar veya bir yere sıkışmıştılar. Şanslıysanız suya ya da lavın içine ışınlanmış olabilirler. Bu onları nötr hale getirecektir. Bazen siz maden kazarken Enderman görebilirsiniz. Mantıklı olan yanınıza bir kova su ya da lav almanızdır. Enderman transparan blokların içinde oyuncuları göremez. Cam veya ince cam gibi. Enderman'in göze çarpan özelliği blokları alıp taşıyabilmesidir. Genellikle ışınlandıklarında arkalarını Nether portalı ile aynı şekilde mor parçacıklar bırakırlar. Fakat Enderman ışınlanırken bir blok taşıyorsa bu mor izi bırakmazlar. Endermanler su veya yağmur ile temas halinde ışınlanırlar. Peki sizlerin Enderman hakkındaki düşünceleri nelerdir? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.